Şu anda burada duruyor. Onu izliyoruz. Hamster çok uygar ve hızlı yer.
Hı.
Dilini çıkartabilir, işeyebilir ve kakasını denize yapabilir.
Hı.
Çok kötü bir durum bu ama hep böyle yapar bu hayvanlar. Ne yapsınlar başka? A aç mı kalsınlar? Ne yapsınlar?
Tuvalete geçin arkasına çiş yapsın kafası.
Ölsünler mi? Göktürk öyle bir şey yoktur. Ee, şu. Ondan sonra bu gördüğünüz Göktürk, gördüğ, gördüğünüz hamster yavrudur. Annesi babası şu anda yanımızda. Evlerine götüreceğiz şimdi. Lütfen izleyin.